Çocuklar, bugün videosuna hoş geldiniz. Bu Granny bugün modları görüyoruz. Hadi bakalım. O şimdi Grandpa var, Granny de var. Çaptı durumdan geliyoruz. Hadi bakalım. Öyle şöyle de bastım. Nom zaman. Öyle şöyle oldum bugün. Kızdım tabii ama kızdım oyununda. O artık oyununda. Yani modumuz yaptık. Yaşasın. Şurası kabodum yok ama şöyle modum. Evet, başladık. Ama dede de gelmedi. Dede geliyor şimdi. Hadi oyunuza geliyorum. Hadi bakalım. O zaman da oyunu şimdi challenge öyle İstanbul öyle geliyorsun. Öyle geliyorsunuz. O dede Grandpa nerede? Grandpa'sı. Grandpa. Grandpa yok ama Grandpa ama evet, Grandpa yok. Evet, o şöyle uyuyor. Tipi tipi manyak. Oya. Şöyle görüyorsunuz tipimiz. Uyuyor. İbi, imi, grey. İmagi, omigi. Evet, uyanmış ama. Merhaba dede. Uyanmış ama benim sabah yakalamasın. O zaman merhaba, ben anahtarı aldım. Şimdi bir şeyler götüreyim. O zaman şöyle kabutla duruyoruz. O burası çocuğu tablo. Ölecekler dumadan. Granny nerede o zaman? Aa, Granny yok. Aa. O kablo bastık. Aa, dede var ama. Oha. O kapıyı aç. O. Oh. Açtık. Öyle. O giriyor. Aha, Granny. Merhaba Granny. O sizi oyunu görüyor mu? Ben saklayayım. Allah belanı. Siz yemeyecek. On. Ana. Hayır yapma. Yapma. Hayır. Hayır. Hayır, yakamıyor. Tabii sizi yakalamıyorsunuz manyaklar. O zaman tablo. O ne? Orası bir şeyler açamıyor. Aa, açmıyor. Aa, o bir şeyler bulduk. O ne? O sizi gördüm. Örümcekler duvara değil. Örümcekler. Çocuğu nerede? Aa, aa. Öyle de oynamadım. O Granny. Burada ne var? Çocuk var. Çocuklar. Aa, benim çocuğu ye diyor. Ay, kim o lan? Tamam arkadaşlar, bak. Ha. İtabolası geldi benim yedi. O göremedim. O göremedim manyak.
Tabi bir güç bana geliyor. Aa, ben görmedim. Hadi bakalım gidelim. Aa, hadi gidelim bakalım. Ama gidelim. Bakalım. Ama sen buradasın kanka. Ama hadi içeri girsem öldüreyim mi? Aa, ölmedi. Aa, nasıl? Tabii ben takıldım ha buraya. Ama dedeye de gördüm. O dedeye. İtabut. Şöyle. Bak. Ekler çıktı. Nasıl Green geldi beni. Ay tabu gelmiş beni yedi. Geldi benimden. O bak. Ha, bırak. Tamam. O zaman bana kala tablo var. Tablo şaka yaptık. Arkadaşlar öyle bir şeyler tablo yesin. Burası dedeyiz çağırsam o zaman dede. Ben gideyim o zaman. O salaklar hepsinin gelsin. Grat bak gelmesin. O Grat evet. E Granny ama. Hadi bak Granny. Anam durdum. Ama Granny. Ölecekler numara. Ama o dedeye gördü baktım Granny'miz. Orada bir şeyler var mı? Ne çekeyim? Olmaz o almadan. Ben kapatıyorum oyunu. Çok güzel bir. Hadi arkadaşlar bay bay, sabah olmuş. Hadi bay bay.